Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda yine indirimden aldığım kozmetik ve cilt bakım ürünlerini göstereceğim bir video ile karşınızdayım. Lafı çok uzatmadan hemen aldığım ürünleri gösteriyorum. Videoyu da bir an önce çekmek istedim çünkü indirimler devam ederken belki ilginizi çekecek bir ürün olur ve siz de yetişebilirsiniz. Ama zaten böyle ilk günden bile mağazalardaki her şey bitmişti gerçekten. Ben çok şaşırdım. Hatta bazı ürünler için birkaç tane mağaza gezmem gerekti. Neyse, devam ediyorum. Öncelikle gratisten başlayayım. Ee, ilk önce <laughs> şöyle göstereyim elime gelen. Ee, bir lif aldım. altı yirmi beş gibi bir fiyatı vardı. Böyle kendi beyaz renk olsa da içinde gold kurdele var. Çok hoşuma gitti. Bir lif aldım. Bir saç kremi aldım. Saç kremim bitmek üzereydi ve bu aralar saçım biraz döküldüğü için aldığım ürünleri genelde dökülme karşıtı tercih etmeye çalışıyorum. Gliss'in de seviyorum normalde saç kremlerini. Pembe olanını kullanırdım ben hep uzun saçlar için. Kırılma karşıtı. Bu sefer bu dökülmeyle ilgili olanını alayım dedim. Bunu da on üç yirmi beş gibi bir fiyata almıştım. Kokusu güzel. Bakalım memnun kalacak mıyım? Evet, ojelerimi gösteriyorum. Ondan sonra da denemeli olarak göstereceğim ürünleri göstereceğim. Makyaj ürünleri. Ee, şöyle ojelerden bir tanesi Flormar Beige Latte üç yüz beş numara. Şöyle göstereyim. Bazen böyle French yaparken ya da sadece kendim manikür yaptıktan sonra böyle beyaz olan ojeyi değil de şeffaf beyaz, böyle bu tarz renkleri tercih ediyorum. Çok temiz duruyor, çok güzel duruyor ve beyaz kadar da çiğ durmuyor. Bir tık daha yumuşak bir renk bence. Severek kullanıyorum zaten. Flormar ojelerde bu arada yüzde kırk indirim vardı. altı yetmiş beş ya da altı yirmi beş gibi bir fiyata geliyordu. Pastel de aldım. Pastel yine on küsür liralarda ama bu rengi çok beğendim. Mauve Pink diye geçiyor. yedi yüz doksan yedi. Hatta şu an elimde de o var. Şöyle göstereyim. Çok sevdim. Yani lila desen değil, taş rengi değil, gri değil, bej değil. Böyle karışık, ışığa göre de bence farklı algılanan çok güzel, her şeyle olacak gündelik bir oje rengi. Evet, geçelim cici <laughs> makyaj malzemelerimize. E, bu City Color'ın far paleti. Yani far paletim var almayacağım falan desem de görünce dayanamadım. Bunları da çok merak ediyordum zaten. Hemen açalım. Hatta denemeli olarak sürelim. E, ilk başta birkaç rengi var. Asıl favorim olan Copper'dı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, ama onu hiçbir mağazada bulamadım. Safari'yi almıştım. Sonra pişman <laughs> oldum, değiştirdim ve nude rengini aldım. Şöyle, şöyle göstereyim renkleri. İçinden de bir <laughs> süngerli fırça da çıktı. Yani daha çok böyle toprak tonlarında, bakır tonlarında pembeler falan da var ama ben zaten bu renklerde makyaj yapmayı çok seviyorum. O yüzden severek kullanacağım diye düşünüyorum. Hemen deneyelim. İlk önce şu alttaki kahverengiyle şu göz kapağımın olduğu yere bir süreyim bakalım.
Güzel, hiç tozutmadı. Yani tozutmadı. Çok güzel. Bakalım rengi nasılmış. Güzel duracak mı? Oo, güzel de renk veriyor. Yani fiyatı yirmi beş liraydı. Safari olan çeşitleri yirmi bir lira. Diğer çeşitleri yirmi beş lira. Bence bu fiyata göre gayet güzel renk veriyor. Şöyle temizleyelim. Ve hiç tozutmadı. Kalıcılığı nasıl olur bilmiyorum ama ben beğendim. Üstümle uyumlu olsun, şu somon gibi olan, parlak olan, simli olan farı denemek istiyorum. Yani klasik bir far fırçasıyla aldım. Çok pembe pembe durmuyor. Şöyle. Evet, karıştırma fırçasıyla şöyle tekrar birbirine geçiriyorum. Evet, bence güzel oldu. Ben beğendim renkleri. Başarılı. Yani ben bunu severek kullanacağımı düşünüyorum. Şöyle yapalım. Elimle de şu beyazı biraz kaş altına süreyim. Hafif bir aydınlığa ihtiyaç duyduğum gibi geldi. Evet, tam da temizledi biraz. <laughs> Far paletinden memnun kaldım. Bence yirmi beş liraya da bu renkler gayet güzel. Pigmentasyonu güzel. Tozutma yapmıyor. Devam ediyorum. Göz ürünlerinden devam edelim. Bu da yine City Color'ın koyu kahverengi göz kalemini aldım. Eyeliner göz kalem diye geçiyor. Bunu da beş buçuk T L'ye aldım. Yani beş buçuk T L görünce hani hangi renk kalmış olsa alırdım. Ama zaten böyle koyu kahve bir kalem arıyordum açıkçası. O da çok iyi oldu. Normal klasik asansör değil, bildiğimiz kalem gibi. Bakıyorum yumuşaklığına da. Oo, çok güzel. Yani yumuşacık sürümü, çok kolay sürümü. Ama gözde ya ayna tutuyorum ve birlikte yapıyorum diye böyle oldu. Bilmiyorum. Diğer gözümde kendim denerim tekrardan sürdüğüm şekilde. Şu an çok fazla elimdeki kadar belirgin olmadı gibi geldi. Üzerinden geçiyorum. Yine de güzel. Bir de şurada deneyeyim ben. Kendim süreyim.
Yok, kalem çok güzel. Şöyle tutup sürdüğüm zaman çok daha başarılı oldu tabii. Yağ gibi kayıyor. Güzel renk veriyor. Zaten kahverengi bence güzel durdu. Bunu istiyorsanız hani şöyle bir fırçayla dağıtabilirsiniz. O zaman da güzel olur. Ama ben böyle rengini net bir şekilde görmek için şimdilik böyle bir makyaj yaptım. beş buçuk T L'ye eyeliner çok başarılı bence. Gözlerden devam edelim. Beaulis markasının bir Extended It diye, bu sanırım uzun gösteren kirpikleri etkili bir maskara. Bunu da yine on dokuz yetmiş beş T L gibi bir şey almıştım. Hatta kasa arkası ürünlerde on üç yirmi beşe düşen maskaralar da var sanırım yine Beaulis'in. Şu an <laughs> geldi aklıma o benim. Ama bunu çok merak ediyordum zaten. Silikon fırça. Şöyle göstereyim. Silikon fırça severim bu arada. Bakalım nasıl olacak. Fırçaya böyle dişleri o kadar değişik ki tam böyle kirpiğiniz geçiyor ve hakikaten ayırarak uzuyor. Böyle çok hacimli hacimli dursun diyorsanız onun için başka bir modeli var. Pembesi var, yeşili var. Farklı renklerdeki maskaralar farklı özelliklerde. Bu onlardan değil, bu uzun ve ayrık göstermesine yardımcı olan bir maskara hatırladığım kadarıyla. Şöyle iki farkı bakalım. Fena değil, bu fiyata bence gayet başarılı. Beaulis'in maskaralarını çok duyuyordum. Çok meşhurdu. Merak da ediyordum. Ama yani bilmiyorum, ben yine de Essence'ın pembe <laughs> maskarası üzerine maskara, maskara tanıyorum. Ben şu an Clinique markasının maskarasını kullanıyorum. Bunun da fiyatı çok uygun diye aldım. Kötü değil, güzel. Ama dediğim gibi benim favori maskaram yani yıllardır niyeyse o pembe maskara. Hemen diğer gözüme de sürüyorum ve geliyorum. Evet, maskarayı da gösterdim. Şimdi bir diğer ürünümüz kaş maskarası. <laughs> Bu da maskara. Ben normalde Wet n Wild'ın kaş kitini kullanıyordum. Far şeklinde, toz şeklinde. Çok da memnundum. Yıllardır da onu kullanıyorum. Kuzenim benim bu pastelin kaş maskarasını. O da ben nasıl onu seviyorsam bu da onu böyle yıllardır çok sever, fanıdır. Onda birkaç kez denediğimde beğenmiştim. İndirimde de görünce alayım dedim. on sekiz yetmiş beş gibi bir fiyatı var. Bu arada Trendyol'da sanırım on altı küsürlere düştü bu maskara. Eğer Trendyol'dan alışveriş yapacaksanız oradan da tercih edebilirsiniz. Yoksa gratislerden de yine on sekiz küsürlere alabiliyorsunuz. Hemen ürünün paketini açıp göstereceğim. Bendekinin rengi light brown yirmi iki numara, orta olan, e, koyu olan çok koyu, açık olan çok açık benim için. Bu birazcık daha ideal. Genelde Flormar'dan da alsam, Wet n Wild'dan da alsam böyle orta tonları tercih ediyorum daha çok.
Çok siyah siyah dursun istemiyorum çünkü zaten kaşlarım seyrek ve hani siyah değil. Şöyle göstereyim. Kaşınızı boyamanız için maskara ucu normal fırça. Uygulamasını <laughs> doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama bana çok değişik geldi. Yani şey avantajı güzel. Tarayarak sürüyorsunuz ve o onu sabitliyor aslında. Keşke benim için mesela bu tonla koyu ton arasında bir ton daha fark olsaymış. Üç renk hani sonuçta biraz daha likit bir şey. Onun için yetersiz aslında. Ama şöyle baktığınız zaman bununla bunun arasında yani fena değil. Ama ben yine sanırım kendi farımı daha çok seviyorum. Sanırım kaş yapısına, kaş rengine bağlı olarak sevip sevmeme değişecek bir ürün. Yani kaşınızı değil de bayağı böyle sanki <laughs> boyayla kaşımın altındaki deriyi boyuyormuşum gibi oldu ve eşitlik sağlayamıyorum çünkü kaşlarımın arasında farklılık var. O farklılığı biraz ortaya çıkardı. Çok beklediğim gibi olmadı. Biraz hayal kırıklığı oldu bu ürün. Ama işte bu tonlarda bir şey. Bu tarz ürün kullanmayı seviyorsanız, likit benim gibi toz değil de böyle seviyorsanız indirimde alabileceğiniz bir ürün tabii ki. Evet, bir diğer ürünüm de Pastel'in yine Show Your Joy Liquid Blush, yani e, likit allığı. Bu elli iki numara, meşhur elli iki numara. Bayağı böyle kırmızı içinde gold simler var. İddialı bir renk aslında bence. Yani Instagram'da çok gördüm ben bunu. O yüzden mutlaka almalıyım dedim. Ben pastelin allıklarından çok memnunum. O krem allığından da çok memnunum. Toz allığını da çok beğeniyorum. Eminim ki likiti de güzel olacak diye düşündüm ve aldım. Bakalım nasılmış, birlikte göreceğiz. Evet, bununla böyle bu Sunkissed tarzında bir e, görünüş yapmak istiyorum. Rengini şöyle size göstereyim. Oho. Bakalım nasıl? Çok merak ediyorum. Şöyle çok sürmeden azıcık. Haydi gibi de gezmeyelim. Bakalım. Wow, çok güzel. <laughs> Instagram filtreleri gibi oldu.
Yani özellikle bence yazın çok güzel kullanılacak. Yani miktarını ayarlarsınız. Şu an cilt altındaki renk de tabii fondöten falan daha düzgün olduğu zaman çok daha güzel duracaktır. Ama ben çok beğendim. Harika bir renk ve sadece doğal bir görünüş veriyor. Çok sağlıklı, güzel bir görünüş veriyor. Yani göz makyajımda bağımsız olarak düşünün. Renkleri göstermek için yapıyorum. Ben çok beğendim. Çok indirimde kaçacak bir ürün değil. Evet, son olarak da gratisten son olarak sonra diğer markalardan devam edeceğim. Ee, Beaulis'in bir Gloss It, yani Gloss Shine dudak parlatıcısı çıkmış. Likit ruj. Bunu göstereyim. Bendeki lip gloss altı yüz yirmi beş numara, adı da Strawberry. Şöyle çilek çilek bakalım. Bayağı <laughs> çilek çilek kokuyor zaten. Parfüm sürmenize gerek yok. Bakalım rengi nasıl olacak. Bayağı likit bir formda. Kokusu, yumuşaklığı güzel. Renk olarak da gül kurusuna çalan böyle tok güzel bir pembe. Şöyle. Çok pembe pembe oldum. Böyle karışık saçma bir makyaj oldu ama en azından ürün renklerini gördünüz. Fazla sıvı, çok kapatıcı değil ama bence gündelik kullanım için güzel bir ürün. Bunu da on üç yirmi beşe almıştım. Kokusu da güzel. Çok tatlı bir kokusu var. Yani çantada bulunacak, atılacak güzel bir ürünmüş. Sevdim ben rengini. Şimdi gratis bittiğine göre Yves Rocher'e gidiyorum. Başka videolarımda da söylemiştim zaten. Benim hani yıllardır severek kullandığım tek bir şampuan var. Başka şampuanlar kullansam bile niye böyle değişiklik yaptım diye kendime kızıp tekrar döndüğüm şampuanım. Yves Rocher'in şampuanı silikon paraben içermiyor. Bu kepeğe karşı etkili olan çeşidi. Farklı çeşitleri de var. Bunlar da güzel indirime girmişti. Normalde işte altmış dokuz lira, yani yetmiş lirayken işte elli altı lira gibi bir fiyata düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Ama şöyle bir kampanya çıktı bana. yüz kırk liralık bir alışveriş yaparsan doksan dokuz lira ödüyorsun. Bir de sana yüz yıkama jeli hediye ediyoruz dediler. Ben de o zaman dedim tamamlayayım hemen. Bunu aldım. Bu o zaman ama yetmiş T L gibi oluyor. Duş jeli, bunu da yine daha önce kullanmıştım. Çok seviyorum. Lotus ve adaçayı içeren daha küçük boyunu kullanmıştım. Seyahat boyunu. Harika bir duş jeli. Duştan çıktıktan sonra banyo mis gibi kokuyor. Bence bütün Yves Rocher duş jelleri zaten çok güzel. Parfümün duş jelini de çok seviyorum. Moon Evidence. Ee, ama bunlardan da çok memnunum. Yine bir tane duş jeli aldım.
Bir de şöyle bir maske aldım. Arındıran tazeleyici maske. E, nane içerikli bir maskeymiş böyle. Jel maske diyor küçük boyda. Bu da otuz yedi doksan lira. Ama bunun da sanırım indirimi vardı, emin değilim ama böyle toplu olduğu zaman farklı bir kampanyaya tabi tutulduğunuzda indirimleri yansıtmıyorlar. O yüzden onun gerçek fiyatı, şu an indirimli fiyatı kaç bilmiyorum. Ben duş jeli olarak şu an Selenes diye yazılan o duş jelini kullanıyorum. Mavi olanını. Memnunum, güzel ama aklımdan da böyle şimdi e, yarıyı geçti aslında, azalmaya başladı. Yves Rocher'in de bütün ürünlerini sevdiğim için e, düşünüyordum acaba bir Yves Rocher duş, e, yüz yıkama jeli denesem mi diye, hiç kullanmamıştım. Bu da benim için güzel bir başlangıç oldu. Böyle okyanus ferahlığında detoks etkili yüz yıkama e, makyaj temizleme jeli hediye ettiler ve bayağı normal orijinal boy bir ürün, seyahat boy falan değil. Bunun kendi de zaten yüz lira normal şartlarda. Yani yüz kırk liralık alışveriş yapıyorsunuz, yüz lira ödüyorsunuz, bir de yüz liralık ürün hediye ediyorlar. Bence inanılmaz güzel bir kampanya. Eğer Yves Rocher'in makyaj malzemelerini seviyorsanız onlar da şu an çok güzel indirimde. Farlar, rujlar, rujları zaten çok güzel Yves Rocher'in. Böyle ipeksi gibi gerçekten yumuşacık bir yapısı var ve renkleri çok harika. Pembe tonları özellikle. Mutlaka bir uğrayın derim. Evet, son olarak da Sephora'dan zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Onu da yukarı eklerim mutlaka. Merve Özkaynak'la yapılan işbirliğinin yüz paletini aldım. Şöyle göstereyim. Severek kullanıyorum. Çok beğendim. doksan dokuz lira. Ürün doksan dokuz lira deyince evet pahalı gelebilir ama sonuçta üç tane ürün almışsınız gibi düşünün. Bronzer, allık ve highlighter. Özellikle highlighter ve allığının rengine bayıldım. Çok başarılı bence. Evet, benim bu indirimden aldığım ürünler şimdilik bu kadar. <laughs> Bir de B B krem almak istiyorum. Watsons'a gittiğim zaman Pure Beauty'ninki o da yani böyle doksan liralardan elli lira gibi bir fiyata düşmüş. Fakat hiçbir mağazada bulamadım. Belki de diyorum bu bir işaret, yeni bir ürün denemem gerekiyor, bilmiyorum. Eğer sizin öneriniz varsa benim için karma cilt yapım. E, mutlaka yorumlara yazın lütfen. Bekliyorum sizin önerilerinizi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.